Selam dostlar, bugün yaklaşık TL'lik kutu açılımı yapacağız. Oo, kamera kapandı. <laughs> Evet, ilk ürünümüz ne?
Kasa.
Ekmek kasası mı? Ne bu? Ne kasası bu? Bu bir sanırsam bilgisayar kasası. Doğru mu?
Doğru.
Evet. Osman, sen ne diyorsun?
Kasa.
Tamam.
<laughs>
Teşekkürler Osman. Evet, burada mükemmel kırmızı makasımız var. Işığımız kapanmış. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Evet, bu kasayı alırsanız İstanbul'a gitmiş kadar oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kasayı kamera arkasındaki yetkin kardeşimize aldık. Arkadaşlar, bir karambit toplarımız olmadığı için kırmızı makasla idare edin. Ama bu tarz videoları beğenirseniz karambit topları neden gelmesin ki? Oba. Kutu açılım videoları gelsin mi?
<laughs> Açma diye.
Lan gelin lan, yardım edin. Dur aga dur. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3000 saatlik uğraşı sonucunda kasamızı... Avizeyi kırdın, avize kırıldı. Yavaş.
Oğlum yavaş lan.
Nasıl açılıyor lan bu? Heh. Tamam. Açıyorum.
Ya o ses çıkmadı.
Evet. Buradan çıkar gel. Aa, ay maşallah. Wow! Mükemmel bir atlayış. Şimdi şu kasanın bir ışıklarına bakalım. Muhteşem ötesi kasanın ışıkları böyle. Ben şu öndeki 3 yere de düştüm. Baya mükemmel bir tasarım var arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Böyle farklı farklı şimşek efekti vesaire, böyle değişik modları da var. Görmüş olduğunuz şekilde. Nasıl göstersem bilemedim. Şu an ben gördünüz beni. Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz ise bir adet deri ceket Dainese disk kilidi. Sizin de motosiklet ürünlerine ihtiyacınız varsa motoruma.com'da arkadaşlar, fiyatlar gerçekten uygun ve orijinal. Evet arkadaşlar, kaskımızı ve montumuzu giydik. Oh. Güvenlik seviyesi olarak top seviyelerde. Diskin büyük olması lazım. Almadan önce onu bir sorun arkadaşlar, motoruma uyumlu mu diye. Şu anda ben devreyim diyor. Şu anda biri bana dokundu diyor. Bırakmazsanız ötecek. Oha, <laughs> yavaş. Kırdın kırdın, klavye var bunun içinde. Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Abi çok büyük bu. <laughs> Çok büyük. Sırayla açmaya başlayalım. Elimizde ilk olarak Monster'ın pusat faresi geldi. Mouse geldi arkadaşlar. Gaming mouse'muş. Özellikleri 8 programlanabilir buton. Bunu yapalım arkadaşlar. Kırmızı makas ile.
Oba. Evet, mouse'umuz böyle. Gayet güzel. Sıradaki ürünümüze geçiyoruz arkadaşlar. Yine bir Monster ürünü geldi. Monster'ın Pro Gaming Wireless. Yani kablosuz. Evet, şurada. Hop. Evet, artık açıldı. Kutusunun güzelliğine bak. USB adaptörü çıktı. Sanırsam böyle açılıyor. Evet. Şöyle yakından bakın arkadaşlar. Aynı üründen bir adet daha var. Sırada ise PTT Kargo var. Arkadaşlar PTT Kargo'nun içinden bir adet LED çıktı. Yanlış gelmiş lan. Harbi yanlış gelmiş.
Harbi mi?
44 tuşlu olması lazım kumandanın. Arkadaşlar bunu iade ediyoruz. Video garantili. Görüyorsunuz. Kamera karşısında açtım.
Çekmemişler mi?
Yanlış göndermişler. Onu iade edeceğim. Onu kaybetmeyin. Evet, sıradaki kutumuzu açıyoruz.
O da yanlış gelmesin.
Yok. Bunda ise motosikletimiz için bir sinyal set var. Kırmızı makas imdadımıza yetişiyor. Evet, kutumuzu açtık. Bir adet Seagate 500 GB'lık bir hard disk çıktı. Videonun başında açtığımız kasanın içerisine yerleşecek bu. Evet, sırada ne var? Monster yine geliyor. Monster'ın klavyesi var arkadaşlar. Üf, kutuyu kes. Kutuyu kes. Kutuyu kes. <laughs> Evet, mükemmel bir kutusu var. Tabii ki bizim kutuyla işimiz yok. Önemli olan içindeki. Ama bu da güzel düşünülmüş bir detay. Oh shit, here we go again. Arkadaşlar klavyenin şöyle ucundan göstereyim. Bu kadar ağır olmasını beklemiyordum ve gerçekten kaliteli hissiyatı var. Çok enteresan özellikleri var bu klavyenin. Evet, sıradaki ürünümüz SanDisk'in SSD'si 240 GB'lık. Neden SanDisk etkin?
Çünkü daha iyi.
Çünkü daha iyi dedi. Çıkarıyoruz. Çıkaramıyoruz. Evet, uzun uğraşlar sonucunda SanDisk SSD'mizi elimize aldık. Sıradaki ürünümüz gelsin arkadaşlar. Ve bir adet PTT kargo. Güzel görünüyor. Benim gerçekten alırken hoşuma gitti bu ürün. Başka da bir şey yok. Kırılmış mı yoksa böyle mi? Böyle galiba. İnşallah böyledir. Ring light geliyor. Bacakları, ayakları. Oo. Aparat var. Telefonunuzu buraya takıyorsunuz. USB ile çalışıyor bu arada. Aynı ışıktan bir tane daha var. Şimdi ise aynı ürünün 18 inçlik versiyonu var. Onu açacağız.
Baba yiğidi geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Oo.
Oba! Kocaman 18 inçlik bir ring light.
Babalar geldi.
Evet, mükemmel ışıtıyor arkadaşlar. Yakam yanmıyor. Neyse, yanmıyor iade. Burada kocaman bir karton var. Görüyorsunuz burada bir dudak var. Şimdi bu dudağı çalıştıracağız.
Evet, dudak ürünümüz de böyle. Duvar yansımasıyla birlikte gerçekten çok hoş bir görüntüsü var arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz gelsin. Bunu da hemen köşeye kaldıralım. Evet, burada bir Puma ürünümüz geldi arkadaşlar. Bakalım içerisinden Puma'nın ayakkabısı mı yoksa başka bir şey mi çıkacak? Burada arkadaşlar orijinal bir Puma çantası. Yeni çantam. Artık bu çantayı kullanacağım. Yeni çantamız böyle arkadaşlar. Oo, bu ürünü niye en başta açmadık? Gel.
Onlar güzel oldu.
Burada arkadaşlar MSI monitör var.
Al kırdın kırdın.
Oba, monitörümüz geldi. Adamlar VGA kablo göndermiş ya. VGA kablo kullanan mı kaldı dostum? Neyse ki HDMI de göndermişler. Teşekkürler MSI. Burada da bir adet güç kablosu. HDMI, VGA. VGA kullanmıyoruz tabii ki. Evet, şöyle kutusunu açalım. Burada ayaklığı var. Ayaklığını şöyle köşeye alalım. Evet arkadaşlar, monitörümüzü kasasından kutusundan çıkardık. Umarız ki fiyatlar düşer arkadaşlar ki herkes istediği sistemlere bir an önce sahip olur. İlerleyen zamanlarda ben de çekiliş yapacağım. Sistem çekilişleri falan yapmayı düşünüyorum ki umarız ki yaparız arkadaşlar. Evet, sıradaki ürünümüz biraz ağır.
Savaşçı.
Evet, bu bir raf arkadaşlar, duvar için mesela şöyle olabilir. Şöyle olabilir, gizli raf. Nasıl? Sıradaki ürünümüz gelsin. Evet. Yine kameraya sığmayan bir ürün. Şöyle arkadaşlar hemen kutusunu açalım. Bunun kutusu yok ama poşetini açalım. Selam arkadaşlar, hapishane bölümümüzün ilk bölümüne hoş geldiniz. Böyle bir tel aldık. Arkadaşlar böyle bir tel var. Bu da duvara asmak için. Buna işte resimlerinizi, fotoğraflarınızı, iki tane şey, başka işte ışık mışık, ne bileyim notlarınızı vesaire mandallayabiliyorsunuz. Gerçekten fiyatı 30 lira civarlarında, gerçekten fiyatını hak eden bir ürün. Odanızı şenlendirmek istiyorsanız eğer alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Motoruma'nın Kadıköy'de bayisi var. Gidin ve Gökhan abiyi bulun arkadaşlar. Çok cana yakın, çok sempatik bir abi. Gidin ona bulun. Gidin benim adımı verin. Fiyatlarda size yardımcı olacaklardır arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye.